Oradan gördüm. Orada sadece miras meselesi yok. O dilekçede çok ağır ithamlar da var. Şimdi bu nereye kadar gider? Hangi insana ne olur mahkemede? Bütün bunlardan geçerek mahkemeyi kimin kazandığının hiç ehemmiyeti yok. Hiç ehemmiyeti yok. Ama eğer mahkeme meselesinde sürecinde ısrar edilirse bu mesele Hoca Efendi'nin kabrinin açılmasına ve otopsi yapılmasına kadar gidecek. Onun için de ben Mesih abiden de taraflardan da rica ediyorum ve yalvarıyorum. Allah aşkına bunu içinizde halledin. İçinizde halledin derken bir kere daha diyorum. Sadece böyle icra heyeti değil, icra heyeti ve istişare heyeti. Yine Suat Hocam gibi veya başka bir sürü abilerimiz var yani. İsimlerini şimdi saymam belki uygun olmaz. O abilerimiz gibi abilerle beraber şeffafça her